Gençler merhabalar. Bugün 2025 TYT'de çıkmış güzel bir teklik çiftlik sorusunu çözeceğiz. Şimdi demiş ki A artı B bölü ifadesi bir çift tam sayı. O zaman ben şöyle yapabilirim. Bunun sonucu çift bir sayı olsun. Herhangi bir sayı olsun. Hangisi olduğunun hiçbir önemi yok. Bakın şöyle yapsak. A artı B eşittir C çarpı çift bir sayı eşit. Çarpımda bir tane çift olması sonucu çift yapmaya yeterliydi. Demek ki A ile B'nin toplamı her zaman ne gelecek? Çift gelecek. Buradan bunu elde ettim. İkinciye aynı şeyi yapsam bunun sonucu tek bir sayıya eşitmiş. A artı C, B çarpı tek ise şimdi burada B'nin durumuna göre A artı C'nin durumu da değişecek. O zaman hemen bir tablo yapıyorum. A dedim, B dedim, C dedim. Burada şöyle desem, B'ye tek desem A ile C'nin toplamı da tek olacak. Tekle tek çarpılmış. Şimdi B tek ise gençler A artı B'nin çift olması için A'nın da tek olması gerekiyor. Bakın tek tek. Sonra A eğer tek ise buranın tek olması için C'nin ne olması gerekiyor? Çift olması gerekiyor. C dediğim ifade çift geldi. Sonra B'yi değiştirelim. Onu maviyle yapalım. B dediğimiz ifade çift olursa bu sefer A artı C'nin çift olması gerekiyor. B'den A'ya geçelim. B çift ise A da çift. Hemen yazdım buraya. Şimdi A çift ise mavi ifadem çift olacağı için C'nin de çift olması gerekiyor. Elde ettiğim durumlar iki taneymiş. İki tane durumum var. Başka herhangi bir durumum yok. Şimdi iki duruma göre şıkları inceleyelim. Demiş ki bana ilk seçenekte toplamlarına bakalım. Bakın birinci duruma baksam tek tek çift. Topladığım zaman çift geldi oldu. İkinci durumda 3 tane çift sayının toplamı zaten çift yapacak. Bu da oldu. Demek ki her iki durumda çiftmiş. Şimdi bakıyorum. Birinci duruma göre incelesem B ile C'nin toplamı tekle çiftin toplamından tek. A da tekti birinci durumumda. Tekle tekin çarpımı tek gelecek. Gitti. 3 tanesinin çarpımı. Çarpımın çift olması için bir tane çift olması yeterli. En az bir tane. Birinci durumda C'm çiftti. İkinci durumda zaten hepsi çift. O yüzden bir tane çift arıyorum ben, fazlasıyla var elimde. Demek ki 3 de her durumda çiftmiş. O zaman cevabım Denizli geldi. Görüşmek üzere gençler. İyi çalışmalar.